Özel öğrenme güçlüğü olan öğrencilerin akıcı okuma ve okuduğunu anlama becerilerini geliştirmeye yönelik bir okuma destek programının geliştirilmesi. Yapılan bir araştırma kapsamında farklı yaş, branş ve mesleki tecrübelerdeki öğretmenlerle özel öğrenme güçlüğü tanısı almış öğrenciler hakkında röportajlar yapılmıştır. Bu röportajlarda öğretmenlere aile faktörü, özel öğrenme güçlüğü olan bireylerin genel özellikleri, okumaya etki eden faktörler, okuma ve okuduğunu anlamayı geliştirmeye yönelik yapılan çalışmalar, okuma programı ve materyali, okuma programı ve materyalinin içeriği nasıl olmalı ve program ve materyalde teknoloji kullanımı temalarında sorular yöneltilmiştir. Bu röportajlardan elde edilen bulgulardan bazıları şu şekildedir. Aile içi iletişimin düşük olması bireyin okuma yazmada güçlük çekme oranını arttırır. Özel öğrenme güçlüğü tanısı alan öğrencilerin sosyal becerilerinde sınırlılıklar yaşadığı gözlenmiştir. Öğretmenler tanı almış öğrencilerine karşı sıklıkla farklı yöntemlerle ders tekrarı yaptıklarını ve tekrarların olumlu sonuçlarını gördüklerini ifade etmişlerdir. Alanda okuma programlarına ve materyallere ihtiyaç duyduklarını ancak bu ihtiyacı karşılayamadıklarını belirtmişlerdir. İçeriğinin nasıl olmasını istedikleri sorulduğunda programın sık sık tekrar içermesi, sesli okuma yaptırılması, kolaydan zora giden metinlerle çalışılması, öğrencinin kendisinin okuduğu kelime sayısını kaydedeceği bir bölümün olması gerektiği, ses ve hece çalışmalarını içermesi, beş M bir K sorularının olması ve öğrenciye model olunması için gerekli özellikleri taşıması gerektiğini belirtmişlerdir. Öğretmenlerden özel öğrenme güçlüğü tanısı almış öğrencilerden elde ettikleri gözlem sonucu problemleri sıralamaları istenmiştir. En fazla yanıt alan üç problem şunlardır. Akıcı okumada problem yaşama, derste özgüven problemi yaşama ve kelimeleri çözümlemede desteğe ihtiyaç duyma.